Herkese merhaba. Bugün 3 Ekim Perşembe.
Pendik haberlerini hep beraber dinleyelim, izleyelim.
Kaynarca Yeni Nesil Yaşam Merkezi'ndeki Çocuk Kütüphanesi'nde Ekim ayı itibariyle 2-3 yaş anne çocuk etkinlikleri başladı. Etkinliklere Pendik Belediyesi'nin etkinlik sayfasına kayıt olabilirsiniz.
Başkanlığını Serdar Özalkak'ın yürüttüğü PEFEM 9 Ekim Çarşamba günü temel fotoğrafçılık kursuna başlıyor. Fotoğrafçılık eğitimi gezileriyle beraber deneyimli fotoğrafçı Asım Yıldırım tarafından verilecek.
Askı haritaları 11 Ekim'e kadar Pendik Belediyesi Emlak ve İstimlak Müdürlüğü'nde ve mahalle muhtarlıklarında olacak.
Pendik Belediyesi hastaneye ulaşımda zorluk yaşayan vatandaşlar için hasta nakil hizmeti sunuyor.
Pendik Belediyesi Esenyalı Kemiklidere İmar Uygulaması çalışmasını tamamladı.
Ekim ayı Bilim Merkezi etkinlik takvimi yayınlandı. Atölyeler için kayıt bugün saat 2'de açılıyor.
Pendik İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri Yayalar Mahallesi'nde uyuşturucu satıcılarına yönelik yaptığı çalışmada motosiklet üzerindeki iki şahısta toplam 2 kiloya yakın uyuşturucu ele geçirdi.
Bugünlük haberlerimizin sonuna geldik.
Detaylar için Pendik Gazetesi web sitemizi ziyaret edebilirsiniz.
Bir sonraki günde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.